Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili yengeç burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Ben şimdi ilk izleyenler için anlatayım. Ocak ayı ile ilgili, iki bin yirmi bir yılının Ocak ayı ile ilgili tarot kartlarımızı açacağım. Aşk, sağlık, maddi durum, aile hayatı, bebek, aklımdaki kişi gibi sorularınızı açılımda bulunacağım. Şu anda bu videoyu izliyorsanız demek ki enerjisel olarak çektiniz ve belki de önümüzdeki ay ile ilgili, yani bu ay ile ilgili demek ki e, bir mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Ben sırayla tüm açılımlarımızı yapacağım. Ee, kanalımda bir sürü videolar var. Kanalıma da abone olursanız sevinirim bu arada. İlk önce aşk hayatından başlayacağım ve son olarak da aklımdaki kişiyle ilgili kartlarımızı bitireceğim. Şimdi kartlarımızı güzelce karıştırıyorum. Ee, sevgili duygusal, aşk hayatını gerçekten çok önemseyen, e, sezgileri çok güçlü yengeç burçları için. Ben de yengeç burcu olduğum için çok iyi biliyorum tabii ki de. Bizim için aşk çok önemli, duygusallık çok önemli, romantizm çok önemli ama şöyle bir yanımız var gerçekten. Aslında çok da mantıksal hareket ediyoruz. Çok gizliden ediyoruz yalnız. Çok duygusal gözüküyoruz ama gerekli yerlerde bence çok duygusal değiliz. Mantıksal hareket ediyoruz daha doğrusu. Şimdi şöyle açınca kartlarımızı şöyle diyebilirim. Aşk hayatı ile ilgili yeni bir filizlenme. Eğer ki bekar bir yengeç burcuysanız kesinlikle bu ay içerisinde yeni bir aşka yelken açacaksınız. Kesinlikle çok güçlü, çok yeni bir aşk olacak ve kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Ama bu ilişkiyi biraz sorgulayacaksınız. İlk başta böyle bir sorgulayacaksınız. Ne oluyor acaba, gerçekten bu bana göre biri mi diye. Sorguladıktan sonra iç huzuruyla evet istediğim kişi, aradığım kişi, beklediğim kişi diyebilirsiniz. Eğer ki beraberliği olan bir yengeç burcuysanız E, ilişkinizde yeni bir döneme girebilirsiniz. Artık daha neşeli, daha eğlenceli, daha güzel bir döneme girebilirsiniz. Ama bu da sorgulamanın arkasından gelecek belki de. Uzun yıllardır birlikteliğiniz, beraberliğiniz vardı. Belki de sorgulayacaksınız ve sorguladıktan sonra da eksik yönleri için belki de siz de harekete geçeceksiniz ve bu ay böyle aşk hayatınızı biraz daha renklendirdiğiniz bir ay olacak ve iç huzuruyla istediğiniz gibi kendinizi daha iyi hissettiğiniz, daha böyle aşk hayatında mutlu olduğunuz bir ay olacak diyebilirim. İnşallah öyle olsun. Ee, şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştıracağım. Bakalım sağlık hayatıyla ilgili neler çıkacak Yengeç Burcu'nun kartlarında. Sağlıkla ilgili geçmişten gelen bir problem olabilir. Ruhsal olarak kendinizi biraz e, böyle mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Yani ya da aileden birinin böyle hani bir rahatsızlığı da olabilir bu. Hani siz ya da aileden biri. Aileye en çok düşkün olan burçlardan biri yengeç olduğu için, hatta en düşkün olan, onların herhangi bir rahatsızlığı da bizim için varmış gibi hani hissediyoruz gerçekten onların acılarını, mutsuzluklarını o an. Bir rahatsızlık var. Sanki bu rahatsızlık için bedenen ya da ruhsal hiç fark etmiyor. Bunun için bir çaba harcayacaksınız. Şifalanmak için, iyileşmek için ve gerçekten şifa kartı çıktı ve güçlenme kartı.
Arka arkaya, yani bir sorunu olan yengeç burcuysanız muhakkak o soruna yöneleceksiniz. Bu ay içerisinde bir sonuca ulaştırıp şifalandıracaksınız bu durumu ve çok güçlü çıktı kartlarınız. Sağlıklı, huzurlu bir ay geçirebileceksiniz diyebilirim. İnşallah öyle olsun. E, kartlarımızı şimdi finansal ve e, maddi anlamda bakalım açacağım neler çıkacak finansal ve maddi anlamda. İlk önce sağlık hayatta gerçekten çok önemli ama maddiyat da şu zamanda çok çok önemli. Hani e, o yüzden ben dilerken, dua ederken her şeyi istiyorum. Sağlık, huzur, para hepsi de olmalı. Şimdi bakalım maddi anlamda e, yaptığınız yatırımları şöyle e, yatırımların, yaptığı, verdiğiniz çabaların karşılığını aldığınız bir ay olacak. Verdiğiniz kadarını alacaksınız hayattan. Eğer ki e, bir çaba göstermezseniz, diyelim ki bir iş arıyorsunuz. Çaba göstermezseniz kaybedebilirsiniz. E, yani işi bulamayabilirsiniz çok çabalamazsanız. Biraz çaba gerektirecek. İşte yatırımda çok ince bir yatırım yapacaksanız şu anda çok ince düşünmelisiniz. Çok ayrıntılı düşünmelisiniz. Çok böyle, yoksa hani böyle ani hareketlerde bir kayıp yaşayabilirsiniz finansal ve maddi anlamda. Ancak eğer ki denge kartı, yani e, olması gereken yatırımı yaparsanız ve gerçekten işiniz için, kariyeriniz için, işte finansal ve maddi konularda para kazanmak için emek verirseniz karşılığını aldığınız bir ay. Ama vermezseniz bu ay böyle kaybeden, finansal anlamda zorluk çeken bir kişi olabilirsiniz. Denge kartı çıktı. Eğer ki gerçekten finansal anlamda bir sorunuz varsa onu çözmeye çalışın. Bence çözüme ulaşacaksınız. Ama böyle oturup bir yerden para gelmesini beklemek, hani bazen şanstır, arka arkaya gelir ama bu ay sanki biraz çabanın karşılığı gelecekmiş gibi çıktı. Şimdi e, kartlarımızı aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum. Yengeç burçlarının aile hayatı gerçekten çok e, onun için önemli. Ailemizdeki birinin mutsuzluğu bizi inanılmaz mutsuz ediyor ve gerçekten bizleri etkiliyor. O yüzden biz istiyoruz ki bizden de iyi olsunlar onlar ki o zaman biz rahat edebiliyoruz. Bu ay aile hayatında e, her şey e, yoluna girecek. Bir sorun varsa bu sorunu çözme, hatta böyle dışarıdan herkese mutlu gözükme durumu ulaşabilir. Ama ailede birinin ya da sizin biriyle ilgili endişeleriniz var. Mesela çocuğunuz varsa okuluyla, geleceğiyle ya da bir büyüğünüz varsa sağlığıyla ilgili, eşinizle ilgili bir problem olabilir ve bunu çok endişe haline getirmiş olabilirsiniz ama bence bunu gereksiz sorun ediyorsunuz. Çünkü e, o sorun neyse, finansal, maddi, sağlık, herhangi bir sorun, o sorun çözülecek bu ay içerisinde. Çözülebilmesi için de aile içerisinde birbirinize destek olmanız gerekecek ve bence bunu aile birliğiyle birlikte çözeceksiniz. Ailedeki problemi olan birinin sorununu birlikte çözecekmişsiniz gibi çıktı kartlarımızda. İnşallah yoktur ama varsa da bu sorunu bir an önce atlatırsınız. Şimdi iş ve kariyerle ilgili kartlarımızı karıştırıyorum.
E, iş ve kariyer anlamında bakalım kartlarımıza neler çıkacak. Ben herkesin bir işinin, herkesin e, kadın erkek hiç fark etmeden para kazanması gerektiğini, kendi ayakları üzerinde durması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden hani iş ve kariyer muhakkak herkesin yapabileceği bir iş vardır. Bakın iş hayatında problemleri olan bir yengeç burcuysanız bu ay içerisinde kesinlikle şifalanacaksınız. Eğer ki maaş artışı bekliyorsanız, terfi bekliyorsanız bu ay içerisinde gelecek. Bakın hepsi güçlü güçlü kartlar, inanılmaz güçlü kartlar çıktı. Bir yatırım yapacaksanız çok büyük paralar kazanabilirsiniz. Bir ev, bir araba alabilirsiniz. Böyle hani arka arkaya gelecek belki. Sanki bu finansal e, durumunuzu etkileyecek. Yani iş ve kariyeriniz yükselecek. Bu aileden biri de olabilir. İş ve kariyer konusunda çünkü bir aile çıktı burada. Hani bu kazanç, e, iş ve kariyer konusundaki bu güzel haberler sizi güçlendirecek. Ailece de böyle hani e, o belki ev, belki araba, hani herkesin kullanıldığı bir şeyler de alınabilir. Çok güçlü bir ay geçecek. Kartlarımız özellikle iş ve kariyer anlamında çok güçlü çıktı. Şimdi bebek isteyenlerle ilgili kartlarımızı karıştırıyorum. Eğer bir yengeç burcuysanız ve bebek istiyorsanız bakalım bebek kartlarımızda neler çıkacak. Bu tabii bazen de siz değil etrafınızdaki kişilerden bir haber alma konusu da olabilir. Belki çok yakınlarınızdan biriyle ilgili bebek haberi de alabilirsiniz. Bakalım kartlarımızda bebeklerle ilgili neler çıktı. Şimdi bebek isteyen etrafınızda birileri varsa ya da sizseniz bir problem yaşıyorsunuz ve bununla ilgili çabalıyorsunuz diyebilirim. Ya da yakınlarınızda biri bir problemi var, bir rahatsızlık, bir problem, çocuk olmama gibi bir sorun ve çabalıyorlarmış, çabalıyorlarmış da hani bu ay içerisinde yine çabalamaya devam edecekler ama kazanacaklarmış gibi. Şimdi bakın burada bir kazanan kişi çıktı. Yani bir problem var. Siz veya yakınlarınızdan birinin bu e, sağlık sorunu olabilir, bebek olmuyor vesaire ve gerçekten çabalıyorlar ve bu ayın sonunda bakın hani böyle çabaların zaferinin sonucunu kazanan bir insan çıktı. Yani bebekle ilgili kartlarımızı açtığımıza göre bebek isteyen birinin tedavilerinin sonuç vereceğini e, söyleyebiliriz. İnşallah öyle olsun. Allah isteyen herkese de nasip etsin. Şimdi kartlarımızı e, aklımdaki kişiyle ilgili karıştırıyorum. Aklınızdan birini tutun. Ben o kişiyi partner anlamında da ya da bir çocuğunuz, arkadaşınız anlamında da iki türlü de yorumlayacağım. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi aklınızdaki kişinin e, partner olarak e, düşünürsek eğer bu kişinin ve sizin çok düşündüğünüz bir konu var. Maddi anlamda bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bu kişiyle aranızda bir problem geçmiş olabilir. Bu kişiyle ayrıldıysanız eğer e, tekrardan birleşip yola devam edeceksiniz. Çünkü bu kişi gelecek size. Yani bu kişiyle aranızda bir problem, bir soğukluk, bir kırgınlık bir şey olduysa yola tekrardan e, yaşadıklarınızla birlikte devam edeceksiniz. Bir şifalanacak ilişkiniz. Ve artık bu ilişkide geleceği daha net görebildiğiniz bir ay olacak. Hani böyle sorunları çözdüğünüz için e, geleceği daha iyi görebildiğiniz bir ay olacak diyebiliriz. Ama bu kişiyi de böyle bir çocuğunuz ya da hani Bir arkadaşınız için gibi tuttuysanız bu kişinin e, hayatında düşündüğü, çok düşündüğü ve yapmak, yapıpla yapmamak arasında kaldığı bir konu var. Ama e, bir para kaybetmiş olabilir, bir sorun yaşamış olabilir, ilişkisinde bir sorun yaşamış olabilir. Bu kişi yola devam edecek. Hani pes etmeyecek. Yaşanmışlıklarıyla birlikte pes etmeyip devam ederse büyük bir şifalanma olacak ve hayatında ilişkisiyle ilgili ya da işiyle, maddi durumuyla ilgili geleceğini görebildiği güzel günleri yakalayacak. Yani pes etmeyip bırakıp devam etmeye başladığı noktada şifalanacak hayatı ve o noktada daha geleceğini gördüğü bir duruma geçecek. İnşallah hayatıyla ilgili en güzel şeyler olur. Ya da partnerinizse eğer bu kişi, partnerinizle ilgili de güzel şeyler olacak diyebiliriz. İnşallah bu ay içerisinde istediğiniz her şeyi gerçekleştirebildiğiniz güzel, mükemmel bir ay olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.